İlk önerim e, Metin Çulhaoğlu'nun e, Bin Yıl Eşiğinde Marksizm ve Türkiye Solu adlı kitabı. E, Metin Çulhaoğlu'nun bu eseri Marksizm hakkında belki de on iki Eylül'den bu yana e, girişilmiş ve hala bu kapsamda bir eşi e, olmayan bir eser. E, kitabın ilk yayınlandığı yılın bin dokuz yüz doksan yedi yılı e, olduğunu hatırlarsak, bunu aklımızda tutarsak, da Marksizme ve sosyalist düşünceye yönelik ağır saldırıların olduğu e, bir ortamda, bir atmosferde ve sosyalistlerde de bazı e, kafa karışıklıklarının yaşandığı bir dönemde Marksizmin ortodoksisine bağlı kalan, e, ancak bunu kaba bir ezbercilikle e, yapmayıp hayli derinlikli soruşturmalarla e, güçlendiren, e, zenginleştiren, e, bu anlamda Marksist ortodoksiyi tekrarlamakla yetinmeyip onu yeniden üreten bir eserden söz ediyoruz. E, bu nedenle olsa gerek e, o tarihlerdeki, o yıllardaki düşünsel muhatapları şu anda ciddiye alınacak durumda olmasalar da kitabın Marksizme e, ve sosyalist mücadeleye dair çözümlemeleri ve saptamaları hala öğretici ve e, kışkırtıcı olmayı e, sürdürüyor. İkinci önerim e, Alan Meiksins Wood'un e, Sınıftan Kaçış adlı kitabı olacak. E, diğer kitaplarının yanı sıra Sınıftan Kaçış e, yine seksenlerle birlikte dünya çapında harekete geçirilen e, anti-Marksist kampanyaya verilmiş oldukça sert bir yanıt olarak görülebilir. E, ve bizim kuşağımızın düşünsel gelişimi açısından da e, tüm o postmodernizm, postmarksizm, postyapısalcılık e, kuşatmasına karşı Marksizmin oldukça güçlü bir damgasını e, vurmuştu Alan Wood'un bu kitabı. E, özellikle Marksist düşüncenin kuramsal arılığının korunmasında, Marksizme yönelik eleştirilerin temelsizliğinin gösterilmesinde e, ve sınıf mücadelelerinin dünyayı değiştirmenin yegane yolu e, olduğunun bir kez daha açıklanmasında, kanıtlanmasında gösterdiği e, hırçın maharet, Sınıftan Kaçışı hala ve tekrar tekrar okunması gereken e, eserlerden biri yapıyor. Üçüncü e, ve son önerim ise e, Tülin Öngen'in Prometheus'un Sönmeyen Ateşi adlı kitabı olacak. Başta da söylediğim gibi bizim kuşağımızın e, biçimlendiği yıllarda Marksizme ve sosyalist düşünceye e, yönelik çok ciddi bir saldırı söz konusuydu. Düşünsel bir saldırı söz konusuydu ve bu saldırının e, bir ayağı da bizzat işçi sınıfı ve onun siyasal toplumsal rolü hakkındaydı. E, Elveda Proletarya sloganlarının atıldığı e, yıllardan bahsediyoruz. Bu yıllarda Tülin Öngen'in bu eseri e, işçi sınıfının hem Marksist düşünce içindeki yerini e, hem de kapitalizmin güncel eğilimlerine paralel olarak işçi sınıfının yapısında meydana gelen değişimleri, dönüşümleri e, Marksist açıdan e, çözümlüyordu. E, kitabın yayınlanmasının üzerinden yirmi beş yılı aşkın zaman geçti. Haliyle kapitalizmde işçi sınıfının yapısında e, kimi değişiklikler, dönüşümler olduğu olmaya devam ediyor. Ancak hem bu değişimleri çözümleyebilmek e, hem de Marksist düşüncede işçi sınıfına neden ve hangi biçimlerde e, merkezi bir rol verilmiş olduğunu anlayabilmek için e, Prometheus'un Sönmeyen Ateşi temel e, kaynaklardan biri olmayı sürdürüyor.